Bahar. Çok solgunsun be. Şu yüzüne bir şeyler sür bari. Millet hortlak diye kaçacak vallahi.
Tamam sürerim.
Hadi sür.
Şimdi mi? Şimdi süremem, yanımda bir şey yok ki.
Gözünü seveyim yarın bir şeyler sür gel azıcık. Ya göz zevkimi bozuyorsun. Genç kadın olacaksın sözde. Kızım ben senin yerinde olsam, sendeki şu güzelliğin var ya onda biri bende olsa villalarda oturuyordum şimdi.
Ah.